Bizler evde, onlar fabrikada. Bizler evde, onlar iş yerinde. Bizler evde, onlar yollarda. Bizler evimizde kalırken sizler bizim için çalıştınız, destek oldunuz. Ticaret Bakanlığı olarak evde kal çağrılarına uyan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak üzere gece gündüz demeden hizmet veren KOBİ'lerimiz için dayanışma kampanyası başlattık. E-ticaret sektörü KOBİ'lerin yanında kampanyasıyla ekonomimizin gizli kahramanları KOBİ'lerimizi destekliyoruz. Bu kampanyayla KOBİ'lerimiz ticari faaliyetlerinde e-ticaretin sağladığı imkanlardan etkin bir şekilde faydalanacaklar. E-ticaret sektörü KOBİ'lerimiz için vade kolaylıklarından sanal dükkan kirası desteğine, internet paketleri ve ücretsiz tanıtım hakkından ödeme komisyonuna kadar birçok desteği devreye alıyor. Tüm KOBİ'lerimize ve kampanyaya destek veren e-ticaret sektörüne teşekkür ediyoruz.